Mesela Karadeniz'i gezerken bir adam bana gelir der ki, ''La ne diyorsun kara olan? Aç mısın? Söyle bakalım. Mesela aç değilim derim ama der ki, la çekilmeyizsin da. çekilmiyor abi, aç değilim. Acı kursun, bizim dursun Emice'nin dükkanından istediğini al, benim hesabıma yazsın diye devam ediyor. İstanbul'dan geldim, ben bu Türkçe'yi zaten anlamıyorum. Bir de giderken der yani, sağ bulaşan olursa bana söylersin, ben onun topuklarına çıkarım. Doğu'ya gidiyorsun, Çocuk sana karşılar der ki, Abi iyi sen, İstanbul'dan bisikletle geliyorsan he, yorulmuyorsan helal olsun valla. Abi, diler sizde iki ciger var doğru diğer bir arkadaşı atlar oradan der. O da insandır, ayıptır lo diye girişir. O da der yani, Kur'an'ıma o bakımdan demeyem. Abi yanlış anlamışsan değil. Mesela Ege'ye gidiyorsun zaten apayrı bir şey. Onlar hızlı konuşur, bir de aralarında konuşur. Zaten bana deseler ben 50 defa ha ha anlamak için 50 defa demem lazım. Mesela ben oturuyorum ama bir kadın diğerine diyor ki Haccı'gı bu karı olan kime benzi bileyim mi? Şeyh ortanca oğlu. Tepeyin Arap sulaleyi biliyorsun gari. Onlar Afrika'dan göççüler değiller ama ince burla olmuşlar. Gıvır gıvır saçları var. Uççuken daha sevilli oluyor bunlar.'' Diye böyle böyle beni tanıtıyor güya. Hani dersin bu Türkçe konuşuyorsa bu nece konuşuyor? Benim öğrendiğim ne? Bir de hani Türkçe biliyorum diye geziniyordum.